Erkeğin savunması. Hırsın ve gücün kurbanıyım ben. Ben, erkek. Güzel olan her şeyin yok edilmesinde başrol oynadığımı kabul ediyorum. Bir katilim ben. Öldürdüğüm bir değil, bin değil üstelik. Neden ve nasıl öldürdüm ben? Galiba yüksek sesle ağlamayı özledim. Sahi ben artık neden ağlayamıyorum? Ne oldu bana? Kim aldı gözyaşlarımı? Oysa ne ağlardım ben eskiden? Eski çağlar gözyaşlarımı saklamış mıdır acaba? Olur olmaz yerlerde dolan gözlerim hangi çağda kaldı? Kim bana ağlamamayı öğretti? Oysa şimdi ne çok ihtiyacım var buna. Yarattığım putlara lanet olsun. Sadece ağlamak istiyorum. Böyle olunca ruhum dolup taşıyor. Ağlamazsam nasıl çıkar bu zehir dışarıya? Birisi gelsin de bana ağlamayı öğretsin. İnsanlığımı nasıl kaybettiğimi bilmiyorum ki bulayım. Ağlamalıyım. Kesinlikle ağlamalıyım ve bu zehri artık akıtmalıyım. Yoksa çıldıracağım. Bize ne yaptılar da artık ağlamıyoruz? Artık ağlayamıyoruz bile. Bu kadar duygusuzluğu ne ara örgütleyip saldılar üstümüze? Kalbimizi kim söküp aldı yerinden ve biz kalp olarak neyi taşıyoruz şu bedende? Ben bu hale ne zaman, nasıl ve niçin geldim? Bu nasıl bir zehirdir ki böyle doğarken ben halen bir duvarı oynayabiliyorum. Bu zehir nasıl bir zehirdir ki böyle boğarken bile halen ağlamayabiliyorum. Şu an soğuk ve çatlak bir duvardan ne farkım var benim? Bir erkeğim ben, erkek. Soğuk ve çatlak bir duvardan farkı olmayan bir erkek. Kim bilir neyi öldürmüşüm ben içimde? Kim bilir uslu durmak adına ne kadar güzellikleri ıskalamışım. Bağıramamış, defol git diyememiş, evet ben onu seviyorum, onun yanına gidiyorum diye cesur olamamışlığım çoktur. Cesur bir çağın korkak ruhlarıyız biz, ben, erkek. Nerede benim isyanım? Kim aldı onu ben uyurken? Kaç bin yıldır uyuyorum ben bilmiyorum. Bana hiç olmazsa sesimi geri verin. Sessizlikten korkuyorum. Bir çığlık alacağım var ömrümden. Gözüm hep bir işarette. Üzerimdeki ölü toprağa bakmadan ne militan sözcükler kullanmışım ben. İşgal edilmiş bir şehrin yıkıntılarından sesleniyorum size. Zincirlerim paslandı kaç çağdır. Bir yanım karboran, bir yanım bahar bahçe tüm renkleriyle. Ölüm çığlıklarını bastıracak kahkahaları nereden bulup nasıl ekledik şu yüzümüze?
Yüreğimizin dinlediği kadar, yüreğimizin dilediği kadar inkar etmedik mi her şeyi? Her şeyin inkarcısıyız biz, biz, ben, erkek. Dilin yeminlere boğulduğu yerde hangi söze inandık ki gerçekten? Ne ara değişti maskelerimiz ve nasıl oynadık bize dağıtılan rolleri? Peki öldürdüklerimizi andık mı hiç? Hayır. Ellerimizi titreten bir aşkı hangi statüye kurban ettik? Bu çağın binlerce tanrısına daha neyi kurban edeceğiz? Kurban edecek hangi bakir yanımız kaldı ki? Hangi akıl tuz ekmedi ki yaramıza? Ne olurdu sanki yalın ayak dolaşıp şarkılar söyleseydik ay ışığında? Kime ne zararımız olurdu? Ah İştar, ya Star, gözlerine bakabilseydim saf halimle, soyunsaydım tüm erklerimden, görebilir miydim seni? Bu gözler benim gözlerim değil, biliyorum. Kaç defa savaştın benimle, biliyorum. Kazansam da sonunda kaybedeceğim bir savaştayım ben, biliyorum. Ben, erkek. Seni yensem de seni kaybedeceğimi biliyorum. Bu canımı acıtıyor. Ne olur sen yen beni ve öldür. Mantığım ve tabularım yok olsun. Saraylarım ve düzenlerim yıkılsın. Sana çizdiğim sınırlar en çok beni hapsediyormuş kadın. Sen yık beni, sen özgür ol yoldaşlarınla. Sana tertemiz bakabilseydim, aşk nedir?